Borsa kafasından bu yılın ilk işlem gününde merhaba demek istiyorum. Biraz geç e, analiz yapıyorum çünkü çok güzel bir boğaz ağrım var. Hala da var. Çok da uzatmayacağım bu videoyu. E, bir yıllık endeks yapalım. <clears throat> Kusura da bakmayın. Zaten sesim kesik kesik çıkıyor. Daha iyi oldum mu e, düzelteceğiz. Daha iyisi olacak. <clears throat> Evet. Endeksimiz günlükte güzel bir geri dönüş yakaladı. Yani bir, iki, üç, dört, beş, beş gün önceki yani pazartesi günkü düşüşünü toparladı gibi oldu. Burada da ciddi bir trendimiz var. Trendimizin içerisine atarsa yedi bin beş yüz kırk dört üstünde kaldığı müddetçe sorun olmayacaktır. Lakin buradan onay alıp tekrar düşüş görülebilir. Günlükte bu. Bu ciddi bir durum. Haftalıkta da seksen dokuz haftalık ortalamanın dibinde. Yani bir şey kalmadı oraya. yedi bin beş yüz otuz. yedi bin beş yüz otuz kendisi de yedi bin dört yüz yetmişte kapandı. Yani beş yüz otuzu deyip aşağı inebilir. Ama şu mum itibariyle güzel bir toparlanma gözüküyor. Bu mumla birlikte aynı şu mum kadar bir daha yükseliş bekleyebiliriz bu hafta. Yani yaklaşık bir beş yüzde altı yükselişten bahsediyorum. Olma olasılığı cepte. Tabii belli başlı dirençler var. Onları geçmesi gerekiyor. Yani, e, yıllık olarak baktığımızda, yani yıllık derken haftalık üzerinden gidelim. Sesim kötü. Ciddi bir durum yok ama iyi bir boğaz ağrım var. Baktığımızda çok ciddi bir yükselenimiz vardı. Burada yükseldik, yükseldik, yükseldik. Burada güzel bir düştük. Bu deprem etkisi. Sonra sert bir yükseliş çıktı. Bu deprem etkisiyle seçimde bilmem ne falan. Şuralarda oyalandık. Tekrar aşağı indik. Ee, daha sağlıklı olabilmesi için yedi bin dokuz yüz onun geçmesi gerekiyor endeksin. Ee, yedi bin beş yüz kırkın üstünde günlük ve haftalık kapanışlarda, e, ciddi mal alınabilir. Lakin şunu söylemek istiyorum size. E, ciddi anlamda diplere gelen hisseler var. Yani, e, E M A üç yüz altmış, e, altmış, iki yüz günlük, yüz günlük ortalamalara gelen ana kağıtlar var. E, bunlara dikkat edin. Yani şu an toplanabilir mi? Ben alıyorum. Yavaş yavaş, ufak ufak. Tabii düşen bıçakla tutulmaz. E, şu an öyle bir düşen bıçağımız yok. E, dikkat etmemiz gerekiyor. yedi bin dört yüz otuz, e, dört yüz yetmiş şu anki günlük kapanışı, e, yedi bin dört yüzün altında, hadi esnemeyle yedi bin üç yüz ellilerde, e, ben aldığım malı geri satarım. BIST otuza bakalım. BIST otuzda şu dediğim gibi iki mavi çizgi arasındaki kanalda gidip geliyor. Tabii şuraya değse çok hoş olacaktı. Buraya değip şöyle çıkıp tekrar inebilir veya burayı kırıp daha da yukarı, daha da yukarı gitmek isteyebilirdi. Onun için, e, şu an onu bekliyoruz. BIST otuz, e, altmış dokuz gün, seksen dokuz günlük ortalamanın üstünde. E, şu an durumu güzel.
Şu an durumu güzel. Haftalık olarak baktığımızda, günlük olarak baktığımızda da aynı yapıyı burada da görüyoruz. Ee, BIST, BIST yüzdeki gibi. Bunun da en iyi alım yeri tabii sekiz bin iki yüz yetmiş altı mükemmel olur. Ama burayı deyip buradan aşağı inecektir. Tabii biz birkaç trikten bahsedersek sekiz bin yüz ellilerin üstü gene alınabilir. Ee, onay olabilir. Dikkat etmek gerekiyor. Öyle aşırı hemen mal almaya gerek yok. Bu hafta bir izleme listesi yaptım. Çok fazla bir, e, izle, izleme listesinde, e, hisseler var. Hızlı geçeceğim. E, kusuruma bakmayın. Daha iyi oldum mu? E, daha birkaç güne, üç, dördüncü iğnemi yedim. Birkaç güne düzelirim diye düşünüyorum. E, üç tane daha kaldı. Ondan sonra düzeldim mi güzel bir video atmayı planlıyorum. Kusura bakmayın. Sanica ile başlayalım. Sanica uzun trendin dibinde. Ben bundan aldım <clears throat> hafta, hafta içi Cuma günü. Ama az bir miktarda takip etmek amaçlı güzel yerde, e, sert hissedir. İnişleri çıkışları çok dengesizdir. Dikkat etmek gerekiyor. seksen dokuz haftalık ortalamanın üstünde kalması yeterli. otuz iki yirmi sekiz o da. otuz iki yirmi sekiz stopunuz olsun. Mavi yüz on liradan beri mavi söylüyorum ben. Şuralarda. Tabii. Şuralarda diye hatırlıyorum. Yani geçen hafta da vardı. E, çok güzel bir çıkış yakaladı. Burada güzel bir toba oluşumu var. Ee, şu anki hedef fiyat listesi doksan bir, yüz on üç, yirmi lira. Ee, buranın üstüne bir yirmi lira daha koyacağına inanıyorum. Zaten bizim fibolarımız da çıkmış. Evet, yirmi lira. Ee, yaklaşık yüz otuzlar, yüz otuz sekizler. Evet, doğru. Bu şekilde. Ee, stopumuz da yüz on üç. Ebebek değişik bir hisse. İniyor çıkıyor. Sabah açılıyor. Akşam beşe kadar satılıyor. Ondan sonra akşam beşten sonra tamamlıyorlar. Ama yapı bozulmamış. Ee, teknik olarak da güzel yerde duruyor. Burada da bir tobo var. Onayını almış. Şu anki beklentimiz yaklaşık yirmi lira diye hatırlıyorum. Evet, elli altı, yetmiş altı dedim. Yaklaşık yirmi liralık bir hedef var. O da şuralara gelecektir. Yok pardon, doksan liralara gelecektir. Evet. Böyle bir hedefimiz var. Tabii öncesinde de bir A T H'ımız var. Dikkat etmemiz gerekiyor. Şu anki stopumuz yetmiş bir lira. Netaş çok düşenlerden ve geri dönenlerden diyebileceğimiz bir kağıdımız. Ee, buradan baktığımızda şuraları bekliyorum ben. elli iki liraları bekliyorum. Buradan yukarı çıkacağına da inanıyorum. Ee, Netaş'ın şu anki stopu otuz sekiz altmış, biraz uzak olmuş. Günlük bakalım.
Pardon, günlük bakıyormuşuz. Haftalık bakalım. Haftalıkta çok muhteşem bir mum aldı. Ee, tahminim kırk sekiz liralara kadar gelecek. Şu anki stopumuz otuz sekiz on iki. dört saate inelim. Bakalım şurada. otuz dokuz yetmiş altı bizim stopumuz olacaktır. Bera. Bera'da soluksuz satılanlardan, yani bakabilir, bakar mısınız şuraya? Şuradan çok güzel bir dönüş mumu aldı. Buradan sonra devam edecektir. on bir seksen dört, on seksen dört e, yeridir. Dikkat etmek gerekir. on üç yetmiş dokuz hedefi olacaktır. Vakko bu benim kaçırdıklarımdan güzel bir dönüş aldı. altmış dört liralardan yetmiş yediye geldi. Buradaki alım stratejim seksen üstüne atarsa değerlendiririm. Barma bu da iyi düştü. Çok değişik bir mumu var diye takip amaçlı aldım. Bakmak lazım. Bizim aynı şekilde değişik bir düşüşümüzü var. Yani kaç haftalık bakar mısınız? Bunların artık konsolide olup bir tepki vermesi lazım. Tepkisiz de düşülmez. kırk dörde kadar geleceğine inanıyorum. Orge şuralarda çok iyiydik kendisiyle. Sonra şuralarda çok kötü olduk. Şu an hala yapımız devam ediyor. Bir sıkıntımız yok. altmış dört üstü kapanışlar yüklenme sebebimiz olur. Aksa çok ciddi bir yükseliş gösterdi. yüzde yirmi beş gibi bir yükseliş gösterdi Aksa. Ee, yani yüzde yirmi beş çok ciddi bir hafta içerisinde. yüz dokuzlar hedefini bekliyorum. Ee, grafik yapısı çok iyi. Ee, takip etmek gerekir. Buralardan almak risklidir. Aksen diplerden bir tanesi, dönüş çok güzel. Ee, yirmi dokuz yetmiş dört evet tam alım yeri. Stop yeri de aynı. otuz beşe kadar gelecektir. Sonrasında da seksen dokuz haftalık ortalamayı deneyecektir. Eregli aşırı beğendiklerimden şuralarda bir şeyler denedim. Olmadı. Şuradan bir yukarı çıkış senaryosu bekliyorum artık. iki bin yirmi dört geldi. Evet, burada bir de K C L'yi söyleyeyim, kapatayım. Diğerleri de var. Ee, şey yapamadım. Günlükte K C Ol'de bir bakalım. Evet, burada akşam yıldızı formasyonu olabilir. Bugün şuralara kadar bir düşüş olabilir. Dikkat etmek gerekir. Bugün yılın ilk günü, ilk mesai günü. Dikkat etmek gerekiyor. Koç demek endeks demek, endeks demek koç demek. Bunu güzel bir şekilde takip edeceğiz. Şu aradan da bakayım. Aşırı beğendiklerim. Eciliç vardı. Evet. Çok güzel bir mum verdi. Ayrıca şunu da eklemeden geçmeyeyim. Yatırım tavsiyesi değildir. Kendime notlardır. Ee, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sesim kötü. Kusura bakmayın. Görüşmek üzere.